Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Sizin verdiğiniz görevleri yapıyoruz. Hadi bir bakıp gelelim. Sizin verdiğiniz görevlere. Heh, geldim sizin verdiğiniz görevlerden. Abi klasörle bir maç kazan. Abi bu görevli. Abi tikle 1000 kupaya kasmaya çalışsan 20 tane kaç tane efsane ne diyor ya? 20 tane kaç tane efsanevi varsa o kadar efsanevi kostüm al. Eğer hepsi doluysa da bütün her şey marketteki. Olabilir. Abi ne yapıyorsun ya? Gene ile hasar yemeden süper kullan. O bir de genem yok. 10.000 elmas toplattırıyor adam ya. 1500 hadi bu 1500 saymıyor olmaz. Başlarsa gir, sonra dükkandan 160 taş, 160 taş çek ve o elmasları DP katlayıcı al. Derse sonra sil. <laughs> Şimdi bak. Bu olabilir. Bu olabilir. Poco olabilir de onu 10.000 elmasını yapmam. Clash Royale yapacağız. Clash Royale'e geçip geleyim. Evet, geçip geldim. Bir maç kazanalım. Bir maç kazanalım. <laughs> İnşallah yükleneceğim. Zahmet olmazsa. Herkes destem böyle. Golem destesi. Destem birazcık hafif ya. 4.6. <laughs> He, bu oyuna da geçti yeni oldu. Ana ben bütün şampiyonlar şimdi bunlara çıkabilir. Kesin istemiyorum. Sana sevdiğim şampiyonlar var bende. Of, tamamdır. Pahalı bir atak açıklık. Bala. Bu. Adam savunmayı duydu diyor işte ordusuyla. Olmadı mı? Onu öne bas bırakma. Tomruk sallayalım. <laughs> Gel gel. Oh, öldüremedi. XY döngüsü oynamıyorsun diye inşallah. XY'ye. Şöyle en sağdan. Görmedim çünkü. Hadi yapış. Oğlum. Bugün sizi özellikle beni delirtmek için mi yönlendirdiniz lan? Hı? Golem hatta sessizce bekliyor.
Güçlü madenci çıkartsam mı çıkartmasam mı? Çıkarttım. <laughs> Hoppala. Boom.
You wanna win the crown from me? Really?
Onu tüm harcamayacağım. <laughs> Oğlum iki tanecik şeyle bir şey yapıyorsun ya. Da çıktın. İskeletle. Heh, tamam devam ediyoruz. Hadi golem, hadi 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 hadi. Oraya salabilirim 2 dakikalık. Hoppala. Golem hayır yapma aslanım. Yaptı mı? Yapma aslanım yapma ya. Oha olmadı lan. Anam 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 anam. Adam tabii gördü elimizden şey çıkartınca iskelet ordusunu. Şunu şöyle aktifleştirelim. Merhaba. Mega Knight atalım. Ama şu anda bakamam. Şu anda elimi tutmam, iki kartı da çıkarttım. Bir saniye. Ya da başlayalım devam ki. Üf, bu maçı da kaybettik. Canımız sağ olsun. Dedim arkadaşlar bu kupa maçları kullanmak kolay değil. Yok ya. Var var, benim savunmak için kartım var. Kartım. Hoppala. Tamamdır. Hoppala. Bakalım.
Tık. Bum. <laughs> Yok onu. <coughs> Öleceğim ya. Ha. Hoppala. Oğlum ya önceden ne güzel. Bütün herkesin kartları 11'di, benim 12 ya. Lan tamam yapıştı. Yapıştı, tamam, sıkıntı yok. Şöyle de fan çip. Bilgisayar atayım. Defansif. Neydi lan? Güçlü madenci. Abicim ya. Uğraştırmayın beni de. Din. Din hadi adamsınız. Siz sesiniz sebebi buydu aga. Ya buna da atay çekince seviniyorum nedense bir anda. 5034. Haydi lan. Bu da benim mega şövalyem dururken. Bir de güçlü madenci var. Son elini 10 adam birisi. Madenci. Güçlü madenci. Söyleyemedim. Sonra da öyle şey var. Yap. Takmasın. Allah şükür takmadın da ya. Ne işe yaradı ki? Hoppla. <laughs> Onu nasıl özendim zaten. Yendim. Görevi tamamladık. 27 mi?
Oo, dondum. Soğuktu ya bu. Baksana bizim buralar kar yağdı. Sizin oralar soğuk mu sıcak mı? İklim değişikliği var mı? He? He, ben bunu şarkıdan zannediyordum. Wow. Donmuş olabilirim bir dakika. Lan sıradanım yok ki ama. Bu ne? Hay. Babanın kemon ya. Gelin bari birazcık şey yapalım. Ne gidelim. Brrr, dondum. Oğlum acaba bizim yayın sınav var mı? Şimdi merak ettim ben. Atak yapmanı bekliyorum. O da benim için bekliyor ama. İnşallah pek dev goblin oynamıyor. Pek dev goblin. Pek sıfır hasarla kurtardığımıza göre iyiydi. İyi gidiyoruz. Bum. Bum. Hayır. Uf, sonuncu olmadı. Adam benim için suf. Nerede pek? Çocuk çocuklarım. Minik çocuklarım. Hadi. Pekka vurma. Hayır. Pekka yatağa çıkartmadı çok fazla. <laughs> Selamun aleyküm yaptık. Uf, adama bak adama. Böyle yeni böyle. Koş. Koş minnam. Koş çocuğum. Hay. Al sana Ekto Frank.
Lan. Ben öyle bir şey beklemedim onun yapacağını. Abo ne hadi zaten. Bakın ne iskelet ordusu çıkartınca hemen nasıl ya yapıştırıyor yahu. Hadi adamsınız, adamsınız, takım adamsınız. Arkadaşlar kusura bakmayın, pek konuşamıyorum da. İnşallah kusuruma bakmazsınız. Lan kardeş. Sen bizi gevşek mi zannettin? Ha. İçinden binlercesi geldi. Tam densin diye. Canı olmasaydı var ya belki biz bu maçı kaybetmiş bile olabilirdik. Sonra. Merhaba. Surprise. What the fuck? Oha 3x oldu. Cyber Sky. Haha. Bravo ağlama. İyi oyunda aslında. Hehe çıkarlık. Çıkarlık değil mi oğlum? Bana. Arkadaşlar bu video kadarsın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun ha. Yoksa evinize gelip sizi yerim.